Bu videomuzda konuyu iyice pekiştirmek için çeşitli örnekler hazırladık. Bakın, asıl projemde Car Controller iki isimli yeni bir sınıf oluşturdum. Burada çok basit işlemler yapacağız. Burada mantık, REST template nasıl kullanılır bunu görmek. Dolayısıyla bakın iki farklı metot yazdık. Birincisine dikkat edin. Get toplam sayı bir, sayı iki. Yani kullanıcı sayı bir ve sayı iki şeklinde iki adet path variable değeri girecek ve bu değerler sonrasında biz toplama erişmiş olacağız. Bitti mi? Bitmedi. Yine bir tane daha örneğimiz olacak. Bu örneğimizde ise request param kullanarak üç sayı alacağız ve daha sonrasında sayıların toplamını döndüreceğiz. Request param sayı A, sayı B, sayı C şeklinde. Bunlar orijinal mikroservisimdeydi. Yani localhost seksen seksen birde çalışıyordu. Get toplam sayı bir, sayı iki. Şimdi ise buradaki mikroservisimizi kullanan diğer projemiz olan sürücü servisinde bakın burada get toplam ve get toplam şeklinde metotlarımız var. Fakat bunların parametreleri farklı olsa da biz karışmaması açısından isimlerini değiştirelim. Birincisi get toplam olsun, bu da get toplam iki olsun. Şimdi bu projeyi başka bir mikroserviste çağırıyorum. Bakın Car Controller başka bir projeydi. Sürücü servis ve sürücü controller başka bir projede. Şimdi yapmam gereken burada çağırma işlemini gerçekleştirmek. Öncelikle dostlar ne diyorduk? REST template diyorduk. Daha sonrasında sadece sonuç istediğim için, çünkü bakın burada dikkat edin, orijinal serviste sadece sayıları toplayıp int döndürüyoruz. Dolayısıyla biz de burada sadece get for object dedik. Sonra buraya U R L'i yazıyorsunuz. U R L get toplam sayı iki şeklinde, buna dikkat edin. Tabii önce H T T P şeklinde yazmamız gerekiyor. H T T P daha sonrasında localhost seksen seksen değil seksen seksen bir, ardından get toplam sayı bir sayı iki şeklinde yazdık. Bakın bunu silmiyorsunuz. Çünkü dikkat edin, path variable kullanınca süslü parantezleri aynı şekilde yazıyorduk. Daha sonrasında geriye ne döndürecekse bunu belirtmeniz gerekiyordu. Integer nokta class diyelim. Çünkü geriye int döndüreceğiz. Dolayısıyla burada integer nokta class dedik. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi kullanıcı buraya hangi değerleri girdi? Bunları da belirtmeniz gerekiyor. Daha düzgün olması açısından bu şekilde yazdık. Şimdi ise burada sayı bir ve sayı ikiye hangi değerleri gireceksiniz? Tabi bunu belirtmeniz gerekiyor. Bu değerler dikkat edin kullanıcı tarafından girilmiş olacak. Sayı bir. Bakın virgül diyorum. Sayı iki. Bu sefer çoklu bir değer girdiğime lütfen dikkat edin. Daha sonrasında bu işlem tamamlanmış oldu. Tabi parantezi şurada kapayacağız. Evet, bu işlem sonrasında bize integer bir değer dönmesi gerekiyor. Buna da sonuç diyoruz. Ardından sonucu return ediyoruz ve sonuç şeklinde yazalım. Şimdi dikkat edin, path variable'ı bu şekilde kullandık. Sürücü servisinde bu kodları yazdık. Şimdi sürücü controller kısmında buna lütfen dikkat edin. Toplam sayı bir, sayı iki alıyoruz. Yani yine ikinci projemdeyim, sürücü projemdeyim. Kullanıcı sadece toplam yoluna istek atacak seksen seksen ikide ve sayı bir, sayı iki değerlerini girmiş olacak.
Şimdi yapmam gereken, burada bakalım bir süslü parantez hatası var. Şimdilik şunu yorum satırına alalım. Yapmam gereken iki projeyi de çalıştırmak. User projeyi çalıştırıyorum. Yine seksen seksen ikide çalışan sürücü projesini de çalıştırıyorum. Şimdi yapmam gereken ikinci projem controller kısmından herhangi bir istek atmak. Biz şu an sadece bunu yaptık path variable şeklinde. Dolayısıyla bu sefer Postman'dan değil IntelliJ I D E aracılığıyla isteği yollayalım. Bakın toplam diyorsunuz. İki tane sayı girmeniz gerekiyor. bir olsun. Daha sonrasında da diğer sayımız iki şeklinde olsun. Ardından get isteği yapalım ve get isteği sonrasında bakın H T T P iki yüz döndü ve üç sonucunu almış olduk. Yani sayıların toplamını başarıyla yaptık. Dikkat edin, normalde seksen seksen ikide herhangi bir mantık yok, sayı toplama yok. Sadece diğer servise çağrıda bulunarak bu işlemleri gerçekleştirmiş olduk. Değer girerken path variable kısmında sayı bir ve sayı iki şeklinde değerler girdik. Bir sonraki derslerimizde U R I Components Builder'a da çeviririz. Şimdi ise yapmamız gereken diğer metodu tanımlamak. Bunun için bakın önce şurayı kapatalım. Yine orijinal servisime dönüyorum. Orijinal servisimde bu sefer request param yazan kısmı kullanmam gerekiyor. Bunun U R L'i get toplam değer şeklinde, bunu kopyaladık. Şimdi buraya geliyorsunuz. Yine aynı işlemleri yapacağız. Bu sefer bakın RestTemplate diyorum. Daha sonrasında yine get for object diyorum. U R L'in zaten bakın şu kısmı aynı. Bu kısmı kopyaladık. Daha sonrasındaki kısmı da get toplam değer şeklinde, onu da yazdık. Fakat bitti mi? Burada dikkat ederseniz request param kullanacağız. Dolayısıyla request param kısmında ne yazıyorduk? Bakın soru işareti yazıyorduk. Sonrasında buradaki request paramları tek tek belirtmem gerekecek. Örneğin bakın sayı A diyorum, eşittir diyorum. Ardından süslü parantezi kapatıyorum. Kullanıcının girdiği değer. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Biz sayı A şeklinde yazdık. Araya bilindiği gibi ampersand işaretinin konulması gerekiyor. Aynı işlemleri bakın B ve C için de yapacağız. Şuraya geliyorum. Sayı B diyorum. Burada da sayı B. Sonra bakın tekrardan araya ampersand yani V işaretini koyuyorum. Bu sefer sayı C diyorum. Bitti mi? Bitmedi. Virgül koyuyorsunuz. Daha sonrasında geriye ne döneceksiniz? Döneceğiz integer nokta class. Ardından değerleri iletmeniz gerekiyor. Değerleri sayı A virgül sayı B virgül sayı C şeklinde iletmeye çalışalım. Bakın nokta var diyelim. Bu geriye integer bir değer döndürmüş olacak. O da yine sonuç şeklinde olsun.
Sonra geliyorum burada return sonuç yazıyorum. Şimdi get toplam ikide yine kendi mantığına sahip. Bu da dostlar ona ait controller. Kodları dikkat ederseniz toplam ikiye bu sefer istek atacağız. Request param olarak sayı A, sayı B ve sayı C şeklinde değerler girilmiş olacak. Ve bunları servis sınıfına ileteceğiz. Şimdi Postman aracımızı açalım. Bakın burada çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Sayı A, sayı B, sayı C şeklinde değerleri girdik. dört dört elli iki dedik. Bakın send işlemi yapıyorsunuz ve altmış sonucunu aldığınızı görmektesiniz. Burada işlem oldukça basit. Bakın göstermek istediğim kısım şu. Şimdi siz burada sayı A, sayı B şeklinde dediniz ya. Burada dilerseniz bir, ikinci parametre, üçüncü parametre şeklinde de yapabiliyorsunuz. Şimdi bakın sürücüyü tekrardan çalıştıracağım. Dikkat edin. Normalde sayı A, sayı B, sayı C ama uzun isimler olabilir. Tek tek yazmak istemiyorsanız birinci yani sayı A ile eşleşir. İkinci sayı B ile, üçüncü de sayı C ile eşleşmiş olur. Şimdi Postman'a gelelim. Bakın tekrardan istek yollayalım. Yine altmış sonucunu almış olduk. Mesela bunu değiştirelim. beş yüz yirmi altı diyelim. Bakın bu sefer beş yüz otuz dört elde etmiş olduk. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu da bir yaklaşım. Ama biz şu an diğer haline çeviriyoruz. Sürücü kontrolörde request param girdiğinizde dikkat edin. Buradaki isimler mutlaka sayı A, sayı B, sayı C şeklinde olmalı. Çünkü servis kısmında bakın bu şekilde belirttik. Path ona göre diğer serviste yazılmıştı. Yani burada kafanıza göre bir isim veremezsiniz. Bu dersimiz bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde ise bunları çevirme işlemine başlayalım.